Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün yeni videoyla karşınızdayım. Ee, sakatlıktan geri döndüm ama kusura bakmayın, birkaç gündür video çekemiyordum. Zaten e, paylaştığım topluluk kısmından görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum ama görmeyen için tekrardan söylüyorum. E, ufak bir trafik kazası geçirdim. <laughs> Bu konuda bir sıkıntı vardı. O yüzden birkaç günlük bir aksaklık oldu. Video çekemedim. E, ama bugün geri döndüm. Umarım tekrardan böyle seri halinde video atabilirim. Ee, ve aynı şekilde az önce Undertale'de dediğiniz X tuşuna birkaç kez bastım ve gerçekten de oluyormuş o aktif edilen son şeyi. A diye gözüküyor bende. Yani iyi son ama oyunu tekrardan girerken size göstermek için e, oyundan çıktım ve tekrar gireceğim ve sizle konuşmak istedim. Evet, çok uzatmak istemiyorum, sizi çok kasmak istemiyorum. Bu arada e, geçmiş olsun mesajlarınız için çok teşekkür ederim. Evet, dediğim gibi <laughs> fazla uzatmayayım. E, eğlencenizi bölmeyeyim sizin. Hemen videomuza geçelim. Evet. Burada bunu basınca bu çıkıyor. Bir de neydi? Bal yazmamız lazım. Bal. Aa, hakikaten oluyormuş lan. Şimdi enter'e basıyorum. Ve devam ediyorum. Bu arada harbi <laughs> harbi oluyormuş. Güzelmiş bu arada. Ya bir de benim şu gitmese. Bir dakika, hemen kameraya bakmam lazım. Tam çok güzel. Çıkmasan çok güzel olacak. Çıkıyorsun şerefsiz benamus, çıkıyorsun. Şimdi. Olmadı. Sans. Buraya hızlı bir şekilde geçeceğim ki sıkılmayın. Hayır ya. Abi onu yanlışlıkla yaptım. Ha şu kameram düşmese bu kadar. Ha iyi bari, bunu yapınca tekrardan en başa dönüyormuş. Hop. Ve geçelim bana verdiğiniz... Ay ben eşeğim ya.
Ulan gerizekalı.
İnşallah olmamış. İnşallah bir sıkıntı çıkmamıştır.
Ulan gerizekalı.
Hayır ya, yine mi?
Senin aklın, bak mantık kurmaya yetecek kadar zeki değilsin sen.
<laughs> Abi çok sinirim bozuldu.
Sen anca hayatta kalırsın bu kafayla. İşte parmağımı prize sokmayayım, yüksek bir yerden atlamayayım yoksa ölürüm tarzı bir mantık kurabilirsin.
Aa, yapmama gerek yokmuş galiba. Vardı galiba. Tamam. Buraya geldik. Buradan şey yapabiliyoruz. Aa, buna gerek yok. Burada pek bir şey yok zaten. İstediğim kadar kaçabileceğimi de söylediler. Ve şimdi küçük köpekle, daha doğrusu büyük köpekle yüzleşme vakti. Seni büyük köpek. Artık kanmayacağım yalanlarına. Sonra bir çıkıyor. Allah'ım bu ne lan böyle? Oğlum bu bizi döver lan. Bu büyük köpek. Eylem diyorum. Büyük köpek. Çağır. Büyük köpeği çağırdın. Yanına zıplıyor. Salyalı yüzünü yalıyor.
Ya baba pro olduk artık. Büyük köpek ilgini bekliyor diyor. Oyna sev. Oynamak için pek hevesli değil, sev diyoruz. Köpek sev. Sevildikçe koynuna dolanıyor diyor. O kadar rahatladı ki uykuya daldı. Horror. Sonra uyandı. Çok coşkulu. Ay yedim onu. Böyle kaçarsın bırakırsın devam et. Ama düşme. Bunun, bu kameranın düşmesini nasıl engelleyebilirim ya? Ben hemen bak, yine tekrar tekrar bakmam gerekiyor kameram yerinde mi diye bakıyorum. Abi düşüyor kamera, ne yapabilirim? Şimdi oyna diyorum. Bir kar topu yaptım ve yakalamak için köpeğe fırlattın. Yere çarpıp dağıldı. Bir köpek oradaki tüm karları toplayıp sana geri getirdi. Şimdi çok yorgun. Kafasını sana dayayıp dinleniyor.
Yeter lan yeter!
Bu kameram düşüyor. Sev mi diyeyim? Köpeği sevdikçe bütün ağırlığını sana yüklüyor. Hareketleri yavaş. Ama hala yeterince sevmedi. yüzde kırk. <laughs> Başımın belası. Bunu şöyle yaparsam şimdi bayağı zor bu arada. Gerçekten kamera durmuyor yerinde. Sev diyorum. Şimdi kamerası yüzde yüze ulaştı. Köpek arka ayaklarının üstüne oturuyor. Ya abi ya yapma ama ya. Ne yapayım ben şimdi? Amına koyduğum kamerasına odaklanamadım oyuna. Ben bunu ilk geldiğimde anasını yarım canla tam geçmiştim. Direkt geçmiştim. Oo bir de bununla uğraşacağız. Abo. Geldik buraya. Aşağı atla direkt ya. Hiç uğraşma. Hiç uğraşamam, oraya kadar git aşağı atla şey yapma yap. <coughs> İyi değilim beyler, bayanlar, iyi değilim. Of çok zor. Hay senin gibi kameranın ben ya. Vazgeçtim ya, ben bu kamerayı kullanamayacağım ama olmuyor. Yeni kamera geçmişim de olmuyor, gerçekten olmuyor. Böyle yapıyorum olmuyor, öyle yapıyorum olmuyor. Tutmuyor. <laughs> Allah'ım kafayı yiyeceğim. Şöyle denesem. Oluyor mu? Burada olur mu? Olmuyor. Çok güzel. E ben bunu nasıl yapacağım baba? Bak böyle çıkmıyor ama bir süre sonra çıkıyor. Yapıştır. Çıkma yerinden, döveceğim seni, az kaldı. Of sinirlerim bozuldu. Kamera zaten yerinde durmuyor. Öbürüne geçeceğim.
Şimdi seveceğiz. Olabildiğince seveceğiz. Son anda ben öldüm az önce ya. Bak yine gitti. Ama şu an bakamam. Bak şu kamera olmasa ben bunu tek tek geçmiştim. Sana yemin ederim. Bak. Şimdi... <laughs> Abi uğraştım şeye bak. Bir yandan elimle kamerayı tutuyorum. Ya doğrusu telefonu tutuyorum. Telefonun kamerasını kullanıyorum. Ay uğraşacağım şu anda. Uğraşıyorum şu anda. Tamamdır. Başladık. Tamam geçtik. Oh. Benamus. Ağzıma sıçtım benim. Şimdi gidip iki dakika şu kulaklığı şey kamerayı değiştirmem lazım. Hatta kamerayı değiştirirken siz de bana bakın. Hemen hatta nasıl yaptığımı da göstereceğim. Şimdi çıkmıyor şerefsiz benamus bak. Şimdi çıkmıyor Allah'ım. Sabahtan mı çıkıyor, şimdi çıkmıyor. Şimdi nasıl yaptığımı gösteriyorum size. Bak nasıl bir garibanlıkta olduğumu görün. Bak. Bak görüyor musun? Görüyor musunuz? Şuna bak. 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 Oğlum iyiymiş lan bu, yakın yakın çekim yapıyorum ben. Hiçbir şey alamıyorum, alamıyorum. Şimdi buna geçeceğim işte. Şey, şöyle koyacağım, şöyle çekeceğim. Bak. Böyle. Hemen koyuyorum hatta. Şöyle koyuyorum. Hemen bir kamera testimizi de yapalım. Olmuyor şimdi, ne yapayım, yerinde durmuyor. O kadar uğraştım ama yok. Ama, ama onun açısı gerçekten daha güzel. Bir tripod alacağım. Hemen bakıyorum kamerama, benim yüzüm gözüküyor mu? Eh fena değil. Kameramızı temizleyelim. İyi gibi. Seni görüyorum. Yorumlarını okuyorum. Yorum at. Şimdi. Hmm. Tamamdır. Devam ediyorum. Şükür geçtim ya Rabbim. Bundan sonra F NAF videosu çekeceğim. Ben burayı çok seviyorum. İnsan. Bu senin son ve en tehlikeli zorluğun. Dikkat. Ölümcül dehşetin de daveti. Köpek de var orada. Gizli sözcüğü söylediğimde aktif olacaklar. Ama bunların, ben bunu bu pezevengin seslendirmesini yapmak istemiyorum. Çok zor çünkü. Bir yerlerim ağrıyor. Toplar patlayacak. Dikenler uçacak. Bıçaklar kesecek. Her parçası vahşice yukarı aşağı sallanacak. Sadece ufak bir zafer şansın olacak. Hazır mısın? Çünkü çünkü ben başlatmak üzereyim.
Ee, neyi bekliyorsun? Beklemek mi? Ne beklemesin? Ben ben şimdi aktif ediyorum. Bu şey aktif olmuşa benzemiyor pek. Şey, bu zorluk belki de insanı yenmek için fazla kolaydır. Evet, bunu kullanamayız. Ben standartları olan bir iskeletim. Benim bulmacalarım adaletlidir. Ve bu tuzakları ustalıkla hazırlanır. Ama bu yöntem çok açık, hiç klas değil. Geri çekiyorum. <laughs> Yemedi. Ha, iyi o zaman. Unuttum amına koyayım. Sen neye bakıyorsun? Papyrus için bir kesin zafer daha. <laughs> Ölüyorum. E Sans? Kardeşim bundan sonra ne yapacağını bilmiyorum. Eğer sen olsaydın mavi ataklarına anladığımına emin olurdum. Karaltan'a hoş geldiniz. Şükür aldım. Beni samimi bir şehrin görüntüsü için azimle dolduruyor. Selam gezgin. Hayır. Yine bekleriz. Önemli bir yer var mı diye baktım da. Han. Dükkan han. Han'da ne yapıyorsun? Karaltın Hanı'na hoş geldiniz. Karaltı'nın birinci sınıf oteli. Bir gece seksen altı. Siz bizi diyorsunuz. Gerek yok. Teşekkür ederim. Buradan hızlı bir şekilde gidebiliyorduk. Şehrin diğer ucuna yürümek istemiyor musun? Karaltın sünnerini deneyin. Gayet etkili. Ama şöyle bir şey var. Ben bazı şeyleri incelemek istiyorum. Ana bu bizim Dino değil mi lan? Yo sen ne çocuksun değil mi? Çizgili tişört giymenden anladım. <laughs> Little Bey açık. Bu ne? Aa, Sans'ın bizi getirdiği yemekhane yeri. <laughs> Bu şarkıya bayılıyorum. Burası neresi? Giremiyorum. Buraya daha önceden gelmiştim. Bu da makineler, makine güzel çalışabilsin diye şey yapıyordu diye hatırlıyorum. Aa, burada bir kayıkçı oluyor. Neden yok şimdi? Dın dın dın. Oha, posta kutusu dolmuş. Burası Sans'ın evi olması lazım. Kilitli. İçeri kilitli. İçeriden kilitli. Hmm. Papyrus. Seni bağışlayacağım. Tek tek geçmemiz lazım. İşte savaş başlıyor.
İnsan, sana bazı karışık hislerim mi anlatayım? Şöyle hisler. Bir başka makarna severim bulmanın sevinci. Başkasının bulmaca çözme yeteneğini takdir etme. Havalı, zeki birinin havalı olduğunu düşünme tutkusu. Bu hisler, hissettiğin hisler olmalı. Böyle hissetmenin ne olduğunu zar zor hayal edebiliyorum. Sonuçta ben çok muhteşemim. <laughs> Bir sürü dostla olmak nasıldır hiç merak etmedim. Sana acıyorum yalnız insan, üzülme. Artık yalnızlığın uzun sürmeyecek. Ben muhteşem Papyrus. Senin... Hayır, hayır. Bunların hepsi yanlış. Ben senin arkadaşın olamam. Sen bir insansın. Seni yakalamam lazım. Sonra ömür boyu kurduğum hayali gerçekleştiririm. Güçlü, meşhur, prestijli işte Papyrus. Kral muhafızlarının yeni üyesi. Tut tut tut. Papyrus yolu kapatıyor. Flört etmem lazım. Flört mü? Sonunda bilgisini aşağı çıkarttım. Şey, ben yüksek standartlar olan bir iskeletim. Spagetti yapabilirim. Hiçbir yeteneğim yok. Yo hayır. Tüm standartlarımı karşılıyorsun. Abi ben bunu her gördüğümde güleceğim, kusura bakmayın. Sanırım seninle randevuya çıkmam gerek. Yo hayır. Daha sonra. Bunlar çok kolay gibi geliyor. Sonra ansız zaten özel saldırılarını getiriyor. Sen şimdi mavisin. Benim hatam bu. <laughs> Şimdi sen mavisin. Bakın arkadaşlar, mesela burada takıldığım bir yer var. Orayı size göstereceğim. Mesela ben sonuna kadar yukarı çıkamıyorum. Buraya kadar çıkabiliyorsun en fazla. Ama bazıları... Benim sürüyor. Bu ne yapıyor amına koyayım? Bunun arkasına M T T marka cazibe bıçağı balçığı sürüyor. Hah, ben burayı anlamıyorum mesela. Bak her türlü düşüyor oraya. Bak zor zor, vallahi zor. Şimdi siz diyorsunuz ki kolay abi buralara kolay ya şöyle böyle. Baksana abi ben burada nasıl geçeceğim? Bak ben bunu anlamıyorum. Ben burada nasıl geçeceğim? Çok güçlüsün. Seni kolayca yakalayabildim. Şimdi seni eski... Eski... Ah dediği gibi. Garajımıza artık köpek evimizde. <laughs> Oradan çıkacağız da oho. Zor zor. Nasıl ne yapacağım bilmiyorum. Hani bunu tek tek geçebilmek istiyorum ama nasıl hani o ee, yukarı çıkıyorum ama bir süre sonra yere aşağı düşmek zorunda kalıyorsun. Ha böyle yapabiliyormuşum. Tamam tamam. Öğrendim. Tamam tamam. Ha, siktim attım seni. Kolaysın. Ben sağa sola gidebiliyormuşum. Ben sadece burada durmam gerekiyor zannediyorum. Biliyordum.
Abi zor. Papyrus konunun arkasına... Aa yeter ama. Öldüm amına koyayım ya. Harbi zormuş. Abi şimdi yapabileceğim hiçbir şey yok. Yani artık çözdüm. Sağa sola yapabiliyorum, ben onu bilmiyordum. Şimdi tek yapacağım şey o geçemediğim saldırılarını sadece ee, kendimi sağa sola oynatmak. Yine burada. Sana benim hatam. Sana daha önceden spagetti yapacağımı söylemiştim. Bu yüzden beni görmek istemen doğru. Muscu istediğin için biraz yapacağım. Ben anlarım. Papyrus'un da karnı aç. Adalet aç. Başla Papyrus. Hayır hayır hayır, yanlışlıkla yaptım. Oğlum acaba bir şey oluyor mu lan? Yanlışlıkla bas bastım savaşa. Yanlışlıkla bastım ha. Hani hasar vermediğim için bir şey olmuyordur herhalde. Salak, ben niye savaşayım? Ben hızlı hızlı konuşmasını geçmek istedim sadece. O kadar iyi son yapmışım. Bir kere götü bala geçtim anasını satayım. Sen çok inatçısın ama bundan inatçı daha az. Eğer sen dandanı skal olduğunu düşünüyorsan hatalısın. Dil bilgisi olarak çünkü doğru söyleniş oluyor. Danı skalı papyrus kadar danı skalı olamam. Hoşuna gitmiştir. <laughs> Yine mi yapacağız? Aa, ben üç kere şey olunca beni alıyor zannettim. Abi ya. <gasps> Papyrus beni salamına koyayım. Ay, o zaman yapacak bir şey yok. Madem Papyrus'u geçemiyoruz. Öyle bir şey yok tabii. İyi, tabii ki iyi son harcamayacağım. Sadece canımızı arttırıcı şey. Ne canımızı arttıracağım? Unuttum. Neydi lan ismi? Sonra gerçek sebebini anladım. Sen yüzümü görmeyi çok fazla özlüyorsun. Böyle hissettiğini dövüşebilirim anlamıyorum. Şimdi doğrusu seni yakalamaktan çok yoruldum. Savaşacak mısın? Hayır. Tamam. Sanırım başarısızlığımı kabul edeceğim. <laughs> İyi bari tam savaşmam gerekmiyormuş. <laughs> Senin gibi güçsüz birini bile yenemiyorum. Anne hayal kırıklığına uğrayacak. Kralın muhafızına asla katılamayacağım ve arkadaş senin sönük kalacak. Ne diyeceksin? Eziye bak. <laughs> Ya şimdi demeyi çok istiyorum ama hani bir yandan Papyrus'u üzülüyorum ama tabii ki de arkadaş olalım diyeceğim. Gerçekten mi? Benimle mi arkadaş mı olmak istiyorsun? O zaman sanırım sanırım sana izin verebilirim. <laughs> Arkadaşlar şimdi bununla gidip e, date'e çıkmam gerekiyor. Ondan sonra Undyne'in bizi yakalamaya çalışması gerekiyor. Sonra biz ona su vereceğiz de evine gideceğiz de ona zaman geçireceğiz, arkadaş olacağız ve işleri iyi gidecek. Aha biliyoruz hocam buraları biliyoruz, sen merak etme. Ben zamanda yolculuk yaptım. Paralel bir evrendeyiz şu anda. Sen gerçek değilsin. Bunu anla artık.
Hegozumuz sever. Eminim sadece şöyle pardon. Bay Dreemurr. Eve gidebilir miyim? Sana bariyere kadar eşlik eder. Her neyse. Bu kadar konuşmak yeter. Havada arkadaşın olarak evde duracağım. Uğrayıp buluşmamızı yapmak için çekinme. <laughs> Nereye gidiyorsun amına koyayım? İstesem buradan da gidebiliyorum ama ben ilk önce bunun evine gitmem lazım. Arkadaşlar ne kadar uzun video çekmek istesem de büyük ihtimalle cumartesi akşamından çekeceğim veya pazar günü, bilmiyorum. Durum nasıl ilerlerse. Bir kayıt alayım. Dur, evine geleceğim senin Papyrus, bekle. Bekle Papyrus, geleceğim. Beni bekliyordu az önce. Uf, arkadaşlar sizin için teşekkür ederim. <laughs> Bir tane kamera sıkıntısı çeksem de umarım yeni tripod alınca daha güzel bir kamera görüntüsü olur diye düşünüyorum. Şu anlık telefonla çekiyorum. Biraz daha ileriki zamanlarda normal bir kamera da alabilirim belki, bilmiyorum. Şu an amatörüm hala. Evet, hala amatörüm. Ee, zamanla ilerledikçe daha güzel ekipmanlar alırım. Daha güzel, yani daha fazla şey öğrenirim ve videolarımın kalitesi artar. Neyse, çok <laughs> uzatmak istemiyorum, sizi sıkmak istemiyorum. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.